Evet, herkese merhabalar. on altı Şubat tarihinde bu hafta içerisinde bir dolunay gerçekleşiyor. Geçtiğimiz hafta videonuzu sizlerle paylaşmıştım, haftalık yorumlarınızı. Bu haftanın tamamında etkili olan bir aslan dolunayı bizleri karşılıyor. Hatırlarsanız ay başı içerisinde bir Şubat tarihinde Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşmişti. Her yeni ayda gerçekleşen olayların sonuçlarını, mahsullerini bizler dolunay esnasındayken alırız. İşte bu hafta on altı Şubat tarihinde gerçekleşen dolunayda siz de hangi konularda başlangıçlarınızı yaptıysanız, neler konuştunuz, hangi konularla ilgili temaslarınız oldu, neleri başlattınız, işte bu konular sizin için nasıl ilerliyor, devamı var mı veyahut da elinizde mi kaldı? Bu şekilde sonuçlarını alabileceğiniz, durumun neticesini görebileceğiniz süreç dolunaylardır. Yeni ayın tamamlayıcısı aslında dolunaydır. Bu hafta içerisinde on altı Şubat dolunayında siz de ay başında başlattıklarınızın kalitesini, neticesini, ilerleyiş tarzını size getirecek olan verimini görebilirsiniz diyorum. Evet, on altı Şubat tarihli dolunay esnasındayken burçlar neler deneyimleyecekler? on iki burcu neler bekliyor? Gelin sevgili koçlardan başlayalım anlatmaya. Sevgili koçlar, yükselen burçları koç olanlar beşinci evinizde Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. on altı Şubat tarihinde bir hafta boyunca hayatınızda etkili olmaya devam edecek. Aslında dolunaylar öncesinde, bir hafta öncesinde etkilerini gösterirler. Hatta videonun başında söylediğim gibi yeni aydan itibaren etkilerini göstermeye başlarlar. Siz yeni ayda ne yaptıysanız, neyi başlattıysanız, ay ile güneş kavuşurken neyi ortaya çıkardıysanız dolunaydayken bunun sonucunu alırsınız. İşte bu hafta siz de aşk hayatınızda, hayattan aldığınız keyifte, mutlulukta ve neşenizde, iyimser yapınızda bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Hayatınızı doğru anlamda mı keyiflendiriyorsunuz? Günlük hayatınız içinde hayattan keyif alma, tad alma, hayatınızı onaylama, kendinizi onaylama, hayatın içerisinde mutlu görme ile ilgili yaptığınız aktiviteler, tarz, tavır ve davranışlar size uygun mu? Eğer uygun değilse bunları kimler engelliyor? Kimler keyifsizlik yaratıyor? Aynı krizleri tekrar tekrar kimler deneyimletiyor size? Bunların sonuçlarını, sorularını dolunay esnasındayken sorabilirsiniz. Hatta bir takım kararlar verip bazı şeyleri sonlandırmayı da isteyebilirsiniz. Dolunay esnasında Kuzey Ay düğüm Boğa burcunda, Güney Ay düğüm akrep burcunda, Güneşle ve Ay'la tek kare, hatta büyük kare, Ay'la beraber düşünürsek büyük kare açısı içerisinde olmuş olacaklar. Astrolojinin zorlu kılıflarından bir tanesi olduğu için bu dolunay esnasındayken duygularınızı yönetmek, keyifsiz olmanızı sağlayan konuları düşünmek ve bunlarla ilgili önemli kararlar alma ile ilgili bir eşikte olacaksınız. Sevgili boğalar, yükselen burçları boğa olanlar, bu hafta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizi çok ilgilendiriyor. Sabit burçlardan bir tanesi olduğunuz için ki düğümler de sizin burcunuzda olduğu için temel seviye öğrencileri veyahut da temel seviye bitiren öğrenci kişiler astroloji ile ilgili çok iyi bilirler. Kuzey Ay düğüm sizin burcunuzda, Güney Ay düğüm Akrep burcunda, dolunayda Aslan Burcu'nda sabit burçlardan bir tanesinde olduğu için tek kare açı kalıbı içerisinde kalıyorsunuz bu süre zarfındayken.
En çok da kendinizi güvende hissetme, maddi manevi anlamda huzurlu hissetme ile ilgili bir testten geçebilirsiniz. Ama geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu hafta da Mars ile Venüs'ün kavuşumu Kuzey Ay düğümünüze güzel bir açı yapıyor. Destekleyici konumlar var. Plüton'un açısı halen devam ediyor. Kendinizi güçsüz hissetmeyeceksiniz, yorgun bitkin hissetmeyeceksiniz. Hatta kaybetmiş hissi olmayacak. Fakat bu hafta etkisi bir hafta devam eden dolunay esnasında bir sorunu hayatınızdan sonsuza kadar çıkarma ile ilgili bir süreç yaşayabilirsiniz. Verdiğiniz karar nihai bir karar olacaktır. Çünkü dediğim gibi sabit burçlardan bir tanesinde dolunay gerçekleşiyor. Bu şekilde kendinizi güvende hissetmenizi engelleyen, maddi manevi anlamda sizi konfordan çıkartan, rahatınızı huzurunuzu bozan neyse bu hafta bunu tespitte bulunup hayatınızla ilgili önemli, realist bir karar verebilirsiniz. Sevgili ikizler, yükselen burçları ikizler olanlar bu hafta içerisinde Aslan Burcu'nda arkadaşlıklar, dostluklarla ilgili veyahut da kardeşlerle ilgili, temasta olduğunuz insanlarla ilgili, iş yerinizde her gün görüştüğünüz, muhabbet ettiğiniz, sohbet ettiğiniz insanlarla ilgili bir durum hayatınıza patlak verebilir. Aslan Burcu'nda dolunay gerçekleştiği için bütün bir hafta boyunca Satürn'den de karşıtlık alıyor dolunay içerisinde enerjiler biraz gergin açıkçası. Hafta boyunca bir şeylerin kararını net verme eşiğinde olacaksınız. Aslında bütün burçlar bunu deneyimleyecekler. Siz de her gün muhabbette olduğunuz, sohbette olduğunuz, bir şeyleri tartıştığınız, belki iş hayatınızda, belki günlük hayatınızda olan kişilerde onlarla karşıt konumda olduğunuz diyaloglar içerisinde olduğunuzu görebilirsiniz. Kuzey Ay düğümünün çok güzel bir desteği var. Geçen hafta olduğu gibi gökyüzünün desteği devam ediyor. Mars ve Venüs'ün güzel açıları da var ama dediğim gibi Aslan Burcu'nda gerçekleşen dolunayla beraber siz temasta olduğunuz, konuştuğunuz insanlarla bazı konuları düşünebilirsiniz, tartabilirsiniz. Bunları çok fazla fikir edip, çok fazla tartıp biraz da büyütebilir, sorun gerçekleştirebilir, sorun ortaya koyabilir ve bu şekilde hayatınıza nihai karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Hafta içerisinde iş hayatınızdaki insanlar da gerek iş hayatınızda gerekse özel hayatınızda veyahut da arkadaşlık ilişkilerinizde size karşı konuşma tar- tarz ve tavır davranışlarla ilgili biraz zorluklar çıkartabilirler. Sözleşmeler, anlaşmalar, telefon trafiği, mailleşme veyahut da eğitimle ilgili konular, faaliyetler gibi detaylarda biraz kafanız karışık olabilir açıkçası. Bu haftayı rahatlıkla, sakinlikle uğurlamaya çalışın diyorum. Sevgili yengeçler, yükselen burçları yengeç olanlar bu hafta içerisinde Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Tam da ikinci hanenizde maddi konuları ilgilendiren alanda dolunay gerçekleştiğinde açıkçası sert enerjiler söz konusu. Geçen haftanın biraz daha bolluk bereket vaat eden ve kendimizden emin olduğumuzu hissettiğimiz, kararlı hissettiğimiz sürecin hemen ardından biraz zorlu bir açı kalıbı ortaya çıkıyor bu hafta içerisinde.
Bu haftanın geçtiğimiz haftalar içerisinde bir Şubat tarihli Kova yeni ayında yaptıklarımızın tamamlayıcısı olduğunu unutmayın. Orada maddi konularla ilgili kendinizle ilgili ne karar verdiniz, neyi başlattınız, hayatınıza neyi kattınız? İşte bu hafta bunun sonuçlarını alabilirsiniz. Doğru mu yaptınız, kendiniz için, bütçeniz için yanlış bir karar mı verdiniz? Bunu görebilirsiniz. Para evinizde en nihayetinde bir dolunay gerçekleştiği için verdiğiniz karardan sonra iki bin yirmi iki yılının tamamında bütçenizle ilgili nasıl ilerleyeceğinizi, nasıl kararlar vereceğinizi veyahut da ilerleme tarzınızın ne olacağını netleştirebilirsiniz. Uzunca bir sürede bu tarzınızı koruyabilirsiniz. Sabit burçlarda dolunay gerçekleştiği için maddi ve finansal konularla ilgili bu hafta biraz size uyarılar gelebilir gökyüzünden. Verdiğiniz kararları da sonuna kadar uzunca bir süre hayatınızda ilerletmek için ve kullanmak için de siz net ve kararlı olabilirsiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burçları aslan olanlar, bu hafta burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin burcunuzda gerçekleştiği esnada düğümleri tetikliyor açıkçası ve hayatınızda karakterinizi, kişiliğinizi, genel sağlığınızı ilgilendiren konularda kuzey ve güney düğüm boğa burcunda ve akrep burcunda olduğu için önemli bir durum söz konusu olabilir. Ay burcunuzdayken dolunay gerçekleşiyor. Düğümlere zorlu bir açı kalıbı var. Hatta tam karşısında bir Satürn var. Annenizin sağlığı, sizin genel sağlığınızı ilgilendiren konular veyahut da hayatınızda bulunan, sizin için etkili olan kadın figürlerin sağlığı ile ilgili önemli bir deneyim yaşanabilir bu süre zarfındayken bir karar verilmesi durumunda kalabilir. Hatta kimileriyle ilgili önemli bir dönüşüm, sağlıkla ilgili konularda dönüşüm gerçekleşebilir. Ay aynı zamanda bilinçaltımızı ilgilendirdiği için dolunay esnasında bilinçaltınızda biraz da böyle günlük hayatta görmek istemediğiniz, ileride düşünürüm belki tartarım dediğiniz konularda yürürlükte olabilir. Bilinçaltınızdan bazı konuları gün yüzüne çıkartarak sorun haline getirebilirsiniz. Bu dolunay sizin için biraz sert görünüyor sevgili aslanlar. Satürn de tam karşıt burcunuzda olduğu için iki bin yirmi birin başından beri Satürn'den kaynaklı ödevlerinizin neresine geldiniz, ne kadar ilerlediniz, neler yaptınız, eğitildiniz mi, öğretildiniz mi, tekamülünüzün belli bir yarısını, belli bir seviyesini ilerlettiniz mi? İşte bunları dolunay esnasındayken görebilirsiniz. Sevgili Başaklar, yükselen burçları Başak olanlar, bu hafta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor on altı Şubat tarihinde. Bir hafta boyunca bu dolunay etkili olacak ve tam da on ikinci evinizde dolunay ortaya çıktığı için sizin için tam anlamıyla biraz da dinlenme, karar verme zamanı olacak. Reel hayatta ilerlemeyi tercih etmeyebilirsiniz. Bütün bir hafta boyunca bir şeyleri yapayım, başlatayım, koşturayım, inisiyatif alayım, karar vereyim demekten ziyade acaba doğru şeyler mi yapıyorum diye düşünüp tartıp ve günlük hayatta kaçırdığınız, görmek istemediğiniz veyahut da o pratikten kaynaklı, biraz da koşturmacadan kaynaklı Göremediğiniz detayları daha net, analitik bir şekilde bakmak için kenara çekilebilirsiniz. Bunları düşünebilirsiniz. on ikinci ev tam anlamıyla inziva zamanını işaret eder. Bir hafta kadar süreyle bedeniniz belki dışarıda olabilir ama ruhen çok içeride, kendinizle baş başa bir şeyleri tartan, ölçen, biçen, bundan sonra şöyle mi olması gerekiyor, böyle mi olması gerekiyor diye sorular soran bir yapı içerisinde görebilirsiniz. Jüpiter karşıt burcunuzda iki bin yirmi ikinin tamamında, geçen hafta da söylemiştim. Güzel enerjiler var gökyüzünde ama dolunayı şöyle bir sağmak gerekiyor. İkili ilişkileriniz koruma altında. Bunlarla ilgili korkmanıza gerek yok. Ama günlük hayatınızda, iş hayatınızda biraz da böyle bırakmanız gereken, vazgeçmeniz gereken konular varsa belki onların kararlarını da artık verme zamanı gelmiştir. Sevgili teraziler, yükselen burçları terazi olanlar bu hafta Aslan Burcu'nda sizi destekleyen bir dolunay gerçekleşecek. Tüm burçlar açısından biraz zorlu ama sizi destekleyen konumları var. Satürn tam karşısında, dolunay esnasındayken Satürn tam karşısında olacak dolunayın. Size güzel bir açısı olduğu için haftanın tamamında arkadaşlıklar, dostluklar ve hayattan keyif alma ile ilgili dolunay esnasındayken çok yıkıcı etkiler yaşamazsınız. Sadece hayatınızda belki arkadaş gördükleriniz, dost gördüklerinizle ilgili bir karar verme, belki bir uzaklaşma, belki bir soğuma, eskisi gibi olamadığını hissetme gibi duygular deneyimlenebilir. Bu da tolere edilmeyecek, üstesinden gelemeyecek yapılarda karşınızda olmayacaktır. Çünkü sizin için çok sert acı kalıpları dolunay esnasındayken ortaya çıkmıyor sevgili teraziler. Burcunuzun yöneticisi geçen hafta olduğu gibi bu haftada Venüs-Mars kavuşumu gökyüzünde hakim olacak. Plüton tam yanlarında destekleyici olarak Kuzey Ay düğümde var ama ilişkiyle ilgili dönüştüren, hayatınızda, özel hayatınızda dönüştüren, değiştiren bir etki de bu hafta açıkçası Dolunay'la beraber gündeme gelebilir. Bir konuda bir şeyin eskisi gibi olmaması ve karşınızdaki kişiyle konuşulması artık bundan sonra farklı bir düzlemde, farklı bir şekilde ilerleyeceğinizin sizin için göstergesi olmuş olacak. Sevgili akrepler, yükselen burçları akrep olanlar bu hafta dolunay gerçekleşiyor. Aslan burcunda sizi çok ilgilendiriyor. Sizle beraber boğaları, aslanları, sizi ve dediğim gibi kovaları, bu dört tane sabit burcu bu haftanın dolunayı çok ciddi bir şekilde etkilemiş olacak. Zaten yıl girdiğinden beri, iki bin yirmi iki girdiğinden beri on sekiz Ocak tarihinden sonra sizin burcunuzda ilerleyen güney düğüm ve karşıt burcunuzda ilerleyen kuzey ay düğüm bir şekilde her yeni ay ve dolunayda karmik etkilerle tetiklenmiş olacak. Siz burcunuzda ilerleyen güney ay düğümünün etkilerini nötralize etmezseniz eğer, bir şekilde hayatınızda kıskançlık, deşifre etme isteği, görünenin ardını araştırma, başkalarından gelen maddiyata sığınma, kendini biraz daha böyle derin düşüncelerde kaybetme hissi gibi durumları nötralize etmezseniz veya törpülemezseniz her yeni ay, her dolunayda biraz da savurgan durumlar yaşayabilirsiniz, zorlanabilirsiniz ki özellikle sabit burçlarda, Boğa burcunda, Aslan burcunda, sizin burcunuzda ve Kova burcunda, bu dört burçta yeni ay ve dolunaylar ve tutulmalar gerçekleştiğinde gerçekten zorlu bir süreçte olduğunuzu hissedebilirsiniz ki bu sene iki bin yirmi iki yılı içerisinde dört tane tutulma gerçekleşecek. Bunlar da Akrep Boğa aksında gerçekleşeceği için sizin için sabit enerjiler taşıyor sevgili akrepler. Bu dolunaya gelince az önce anlattığım gibi bir şekilde düğümler tetikleniyor. Düğümler de sizin burcunuzda ikili ilişkilerle ilgili karmik, dönüştüren ve önemli göstergelerdir bunlar. Geçmişten gelen bazı ilişkilerle ilgili karmadan gelen insanlarla karşılaşabilirsiniz. Karmik eşlerin, ikiz alevlerin ve ruh eşlerinin karşılaştığı süreçler böyle süreçler olduğu için bu, bu tarz insanlarla ilişki başlangıçlarınız ortaya çıkabilir. Veyahut da böyle bir ilişkinin içindeyseniz hayatınızda karmik eşinizle ilgili önemli bir karar vermenin eşiğinde olabilirsiniz. Sevgili yaylar, yükselen burçları yay olanlar bu hafta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Tam da Satürn karşıtlığını alacak ve Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü tarafından da şöyle karmik enerjilerle yoğrulmuş olan bir dolunay hayatımızda olmuş olacak. Sizin için daha çok eğitim, öğretim faaliyetleri, satış, pazarlama ile ilgili konular, prim usulü çalışıyorsanız e, veyahut da bu şekilde yakın çevreyle ilgili ilişkilerinizle çalışıyorsanız, İletişim kanallarını kullanarak sosyal medya bazlı işler yapıyorsanız, medya bazlı işler yapıyorsanız, yayın yapımcılıkla ilgili işleriniz varsa bu haftanın biraz zorlu, biraz da böyle karar vermenizi gerektiren bir hafta olacağını sizin için söylemek mümkün. Aslan Burcu hayattan keyif almaktır hepimiz için. Biraz daha hayatın içinde neşeli olmaktır. Hayatı olması gerektiği gibi rengiyle yaşamaktır. İşte bu hafta tam da bunları hissetmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. İşte anlatmış olduğum deminki söylediğim konularda karar vermenizi gerektiren süreçler keyfinizi biraz bozabilir açıkçası. Kimi yaylar da hayatında akrabalarıyla ilgili, kardeşleriyle ilgili konuşmalarda değişim dönüşümler yaşayabilirler. Bunların kararlarını hayatlarında vermek zorunda olduklarını hissedebilirler. Bu hafta geçtiğimiz hafta gibi biraz e, kararlı, sakin ilerleyebileceğiniz, belki sabırlı olabileceğiniz bir hafta değil, dolunaydan kaynaklı. Ama gökyüzünün ilerleyen süreçleri yine açık, yine iyi. Ocak ayının retroları geride kaldığı için ve bir şekilde hayatımızı dolunayı nötralize edebildiğimiz için Nisan'a doğru ilerleyen süreçlerde güzel. Bu haftayı sakinlikle yine siz savmaya çalışın. Olması gerektiği gibi konuşmalarınızı gerçekleştirin sevgili yaylar. Dolunaydan hemen sonra gerçekleşen gökyüzü hareketleri yeni aya doğru gittiği için yeni açılımlar tekrar hayatınızda olacaktır. Sevgili oğlaklar, yükselen burçları oğlak olanlar bu hafta Venüs'le Mars'ın burcunuzdaki kavuşumu devam ediyor. Yanında da Plüton var gökyüzünde ve Kuzey Ay düğüm Boğa'yla şöyle güzelce bir açısı halen var. Ama bu hafta on altı Şubat tarihinde gökyüzünde bir dolunay gerçekleşiyor. Geçen haftanın o sakin enerjisi, Boğa burcunun harmanladığı enerjisi Kuzey Ay düğümle beraber biraz daha temkinli, dikkatli, güven veren enerjisi bu hafta dolunayla biraz kırılıyor ama hala devam ediyor. Siz ne kadar Boğa burcunun sembolize ettiği konuya giderseniz o kadar dolunaydan az etkilenmiş olursunuz ki Aslan burcu doğum haritanıza, güneşinize göre bakıldığında dolunay olarak nereye düşüyor diye baktığımızda Haritanıza sekizinci evinize düşmüş oluyor. sekizinci ev biraz daha gizli kapaklı konular, biraz daha örtbas edilmesi gereken konular, belki konuşulması istenmeyen konular, biraz da gizlilikle yürüttüğünüz faaliyetleriniz olduğu için bu hafta bu konularda biraz kırılmalar yaşayabilirsiniz. O kırılmaları nötralize etmek için sekizinci evin o travmasını, krizini, yorgunluk getiren enerjisini üstünüze almamanız için Kuzey Ay düğüm bu ayı tercih edin. Daha sakin ilerleyin. Olabilir olarak bakın birçok konuya. Tekrarlamayacaktır birçok detay çünkü gökyüzünde herhangi bir Merkür Retrosu, Venüs Retrosu da bu esnadayken olmayacak. Dolayısıyla kendinizden emin, kararlı ve kendinize güven, güvenen yapınızı, o toprak enerjisini şöyle güzelce hayata entegre etmeye devam edin. Dolunayı çok güzel bir şekilde sağlamış olacaksınız. Sevgili kovalar, yükselen burçları kova olanlar, bu haftanın en zorlanan burçlarından bir tanesi sizsiniz. Sabit burçlar olduğunuz için. Karşıt burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor ve burcunuzda iki bin yirmi bir yılından beri ilerleyen Satürn'le Aslan burcunda gerçekleşen dolunay karşıt enerji yapıyor. Bu esnada bir de düğümler tetikleniyor. on sekiz Ocak tarihinde Kuzey Ay düğüm Boğa'ya geçti, Güney Ay düğüm Boğa burcuna geçiş yaptı biliyorsunuz. Düğümler tetiklendiği için hayatınızda, e, ilişkilerle ilgili özellikle karmik ilişkileri olan sevgili kovalar, akrepler, boğalar ve aslanlar önemli bir karar verecekler. Hayatlarında ne zamandır sürüncemede olan ama ilişki mi değil mi belli olmayan, neticeye kavuşmayan, belki evliliğe gitmeyen, evlilik gerçekleştiyse bile mutluluk vermeyen tarzda karma getiren, sizi değiştirip dönüştürmek amacıyla hayatınızda bulunan kişiler konusunda karar vermenizi gerektiren bir haftayı deneyimleyebilirsiniz. Bu verdiğiniz karar sizin için önemli çünkü burcunuz sabit olduğu için ve karşıt burcunuzda sabit burçlardan bir tanesinin dolunay gerçekleştiği için hayatınıza merkez olacak. Aldığınız kararları uzun süre hayatınıza entegre edeceğinizi söylemek mümkün aslında. Bu hafta içerisinde güzel destekleyen açılar da var Oğlak Burcu'nda. Ancak dediğim gibi daha çok gündeminiz ilişkiler, evlilik üzerinden tamam mı, devam mı gibi sorularla biraz da kafa karışıklığıyla ilerleyebilir. Verdiğiniz karar dediğim gibi sizin için nihai karar ve bundan geri dönüşünüzün olmayacağı da söz konusu aslında. Sevgili balıklar, yükselen burçları balık olanlar, bu hafta sabit burçlarda bir dolunay gerçekleşiyor. on altı Şubat tarihinde Aslan Dolunayı. Eğer haritanızda Aslan burcunda, Akrep burcunda, Kova burcunda ve Boğa burcunda gezegenleriniz yoksa size çok fazla dokunmuyor aslında. Sizin burcunuzda Jüpiter ilerlediği için biraz da böyle koruma altındasınız demek mümkün. Çünkü Jüpiter en nihayetinde şifalı eldir, bereketli bir eldir. Her türlü kötülükten, her türlü kötümserlikten, biraz tuzaklardan, kötü enerjilerden sizi korur aslında. İşte böyle bir süreçten geçiyorsunuz ki geçtiğimiz hafta anlatmıştım tüm burçlar açısından güzel bir hafta olacağını düşündüğümü ve bu şekilde bu hafta içerisinde enerjiler devam ediyor ama dolunay gerçekleşiyor. Günlük hayatınızda, mesleki hayatınızda size sıkıntı oluşturan, ilerlemenizi engelleyen, enerjinizi tıkayan konularda Bir netice ortaya çıkabilir. Siz eğer bu düğümü, bu çözülmesi gereken detayı çözer, farkına varır, üstünde eğilirseniz dolunayı çok rahatlıkla savarsınız. Ama ben bunu bir şekilde gerçekleştirmeyi istemiyorum, zaten her zaman sıkıntıydı, bundan sonra da eğilemiyorum, enerjim düştü diye yaklaşırsanız daha da kötü olabilir durumlar. Aslında günlük işlerle ilgili toparlanması gereken, plan proje yapılması gereken, sürekli ayak bağı haline gelmiş olan konuları çözme haftası bu hafta sizin için. Ama onun dışında ikili ilişkilerinizi ilgilendiren, bu şekilde hayatını sizi yoran, sizi üzen durumlarda haftanın devamının tamamında söz konusu olmayacaktır. Sizin iki bin yirmi iki yılı içerisinde her yeni ay ve tutulmalarda eğer sabit burçlarda gezegenleriniz yoksa Jüpiter'den kaynaklı biraz daha rahat ilerlediğiniz, akışta olduğunuzu görmeniz mümkün. Evet, burçları teker teker sizlerle paylaştım. Instagram'da Astrolog Nazlı Öztürk yazarak bana ulaşabilirsiniz. Profilde bulunan numaram üzerinden hizmetlerimle ilgili, danışmanlıklarım veya eğitimlerimle ilgili bilgi alabilir, kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bir dahaki hafta yine burada yeni ayla, dolunayla, tutulmayla veya haftalık yorumumla tekrar sizlerle burada olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın bu süre içerisindeyken. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.